Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kaktüs çoğaltma, sukulent çoğaltma, menekşe çoğaltmadan bahsedeceğim. Kaktüs ve sukulent çoğaltmak için en ideal zaman hava sıcakken, bitki gelişmeye başladığı zamanlar. Yani ilkbaharla sonbahar arası. İlkbaharda bitki uyanmaya başlar. Sonbahar, ondan sonra bitki dinlenmeye başlar. Mesela Mayıs ayı diyelim. İdeal bir ay. Kaktüste bu şekilde yavrudan, yani sürgünden çoğaltma, sukulentte yapraktan çoğaltma, sürgünden çoğaltma ve kelle alma. Bunlardan bahsedeceğiz. Başlayalım. Temiz bir maket bıçağı. Normal bıçak da olur arkadaşlar. Başlamadan önce kolonyalı peçeteyle silerseniz daha güzel olur. Hastalıktan ari olur. Bitkime de kıyamıyorum ama sizlere göstermek için bir tanesini keseceğim. Mesela şu. Tek kabahati burada uçta tek olmak. Umarım görülüyordur. Bunu alacağız arkadaşlar. Eğer kıvrılınca kesiliyorsa öyle de yapabilirsiniz. Çıkıyorsa, kopuyorsa. Ben şimdi kesiyorum. Kestik. Tür peyote güzel bir tür. Lopopora diğer adı. Gerek yok ama altında şöyle düzleyin. Emin Bey çok küçük köklenir mi? Köklenir. Toprağa koyup anlatayım. Bu arkadaş küçük olduğu için bünyesinde tuttuğu su da az. Şu şekilde karışım kaktüs toprağına hafifçe bastırıyoruz. E, kokopitte de yapabilirsiniz. Vermikülitte de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Olur. Kaktüs toprağına koyduk. Altının kurumasına gerek yok. Ama isterseniz, altından kastım şu arkadaşlar. Kestik ya, yarası. İsterseniz iki üç gün boyunca havadar bir yerde, güneş görmeyeceği bir yerde kurutabilirsiniz. Ama gerek yok. Kuru bir toprağa dikin, dursun. üç gün sonra sularsınız. Etrafına şöyle yarım çay bardağı su dökerseniz haftada bir yarım çay bardağı şöyle etrafına toprak nemli kalacak şekilde, vıcık vıcık değil, hafif nemli su dökerseniz sıkıntı yok. Bu tür tavşan kulağına nazaran biraz daha geç köklenir ama en geç bir ayda köklenir arkadaşlar. Daha önce çok böyle yapıp yapıp sattım. Şimdi sürgünden çoğaltma. Yine tavşan kulağı dikenleri kaşındırıyor arkadaşlar. O yüzden şu şekilde kıvırıyoruz. Çok kolay köklenir. Yayılıcı bir türdür. Güneşi çok sever. Sıkıntı yok. Bu arkadaş en geç üç haftada köklenir. Yine aynı şekilde toprağa batırıyoruz. Siz var ya bu tavşan kulağını dikmeyin. Kenarda beklesin. Beklediği yerde köklenir. Bir tane Gimino L B T Rex hibritimiz var. Bu şekilde. Bu arkadaşın da yavrusunu böyle kıvırarak alıyoruz. Korkmuyoruz. Dediğim gibi önemli olan havalar sıcakken, bitki büyüyorken, gelişiyorken, çalışıyorken yapmanız. Toprağın üzerine koyuyorum. Daha evvelden yaptığımı göstereceğim. Toprağın üzerine koyduk.
Geliyorum. Bakın arkadaşlar, daha evvelden yaptığım. Bunlar da zorunda kaldım yapmaya. Çünkü dikerken ister istemez bitkiye temas ediyoruz ya, anacın etrafından dökülenler. Şu an hepsi köklendi arkadaşlar. Hatta saksıyı genişletmişler. Bir de yavru vermeyen kaktüs nasıl yavru verir? Size hemen onu anlatayım. Kaktüsün tepesini oyacağız arkadaşlar. Sizin için yine bir tane kurban edeceğim. Hemen geliyorum. Bir adet Echinopsis subdenuata'mız var. Kolay kolay yavru vermez. Subdenuata. Oksijen yani kaynana topuzu yavru verir. Bu da çok büyüyünce yavru verecektir. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? İsterseniz şuradan şöyle kesin, yavru verir veya şöyle tepesini oyun. Tepesini oyarsanız şu şekilde bu oyuk tepelerden bir sürü yavru patlatacaktır. Ha, hemen değil. Belki bir ay, belki iki ay sonra bir sürü pıt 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 mantar gibi yavru çıkacaktır. Önemli olan husus şu. Bunu kestik ya, ev içinde duran bir hava var. Açık yarası var. Ev içinde durmasın. Balkona atın. Sabah güneşi alsın. Bir de sularken üstünden su dökmeyin. Kenarlarına dökün. Üstünden dökeceğiniz su burada kalacak çünkü. Mantar yapabilir, çürütebilir. Hiçbir şey de yapmayabilir ama biz önlemimizi alalım. Kenarlarından sulayalım. Bu da böyle. Bunu şuradan da kesebilirsiniz. Aşı yapar gibi düz bir kesi de atabilirsiniz. Yine kenarlarından yavru patlatacaktır. Ama çok dipten kesmeyin arkadaşlar. O zaman kurutma ihtimalimiz var. Bir de bu arkadaşlar tohumdan çoğalır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bitkiniz çiçek açar. Tozlarsınız veya bir arı tozlar. Verdiği tohumları da atarsınız. Çimlenir. Bir videoda da tohum ekimini anlatırız. Şimdi sukulent. Sukulentlerden bahsedelim. Bir Echeveria. Çok yayılıcı bir tür. Kısmen soğuklara da dayanıklı. Bu arkadaş şu dökülen yaprağından, şu yaprağından kökleniyor. Yavru bebek veriyor ve yetişkin bir bitki haline geliyor. Yaprağından çoğaltabilirsiniz. Yapmanız gereken yaprağını saksıya koymak. Şu şekilde saksıya yatıracaksınız. Bitti. Sonra çelikten, sürgünden şuradan kesiyorum arkadaşlar. Yaprağını aldım, güzel batsın toprağa diye. Bu da yine toprağın üzerine koyarsak ilerleyen süreçte o da çoğalacaktır, büyüyecektir. Bunu da aldık. Yine aynı şekilde batırıyoruz. iki üç gün sonra bunların etrafına yarım çay bardağı veya yarım su bardağı, saksı büyük ya, su döküyoruz. Haftada bir yarım çay bardağı, yarım su bardağı su döküyoruz arkadaşlar. Ortalama bir ayda buradakilerin hepsi köklenmiş oluyor. Başka ne gösterebiliriz? Para ağacı, yaprağını kırıp saksının dibine veya toprağa yatırdığımız zaman kökleniyor, bebek veriyor. Sürgünden kestiğimiz zaman dikiyoruz, yine aynı şekilde kökleniyor. Bunu buradan tam ortadan keserseniz de arkadaşlar kalan yerlerden sürgün verecektir. Zaten mantık şu, bunu şuradan kestiniz ya, şuradan. Kestiğiniz yerin yanlarından yavru verecek arkadaşlar. Ağaç budadıysanız daha önce fark etmişsinizdir veya gül budadığınız yerin üstün yanlarından hemen höp iki üç tane sürgün veriyor.
Bunlar ister vermikülite yatırın, ister perlite yatırın. Kaktüs için perliti çok tavsiye etmiyorum. Vermikülit olabilir. Ama en ideali karışım toprak. İsterseniz de torfa yatırın. Yine kaktüse torf tavsiye etmiyorum. Ama menekşe, sukulent olabilir. En güzeli karışım kaktüs toprağı arkadaşlar. Bir de astrofitom gibi eğer çimlenmesi, köklenmesi zor bir türünüz varsa hemen bir astrofitom göstereyim. Mesela bu. Diyelim ki bunun bir yavrusu var. Yine aynı şekilde kaktüs koparıp veya kesip kaktüs toprağının üzerine koyarsanız köklenebilir ama köklenmeyebilir. Garanti olmasını istiyorsanız Clone X diye bir köklendirme hormonu var. Ondan alıp kestiğiniz yere fırçayla sürerseniz, dikerseniz yüzde doksan köklenecektir arkadaşlar. Şimdi hemen bir menekşe bulalım. Hemen bir menekşe bulalım. Bir menekşe. Şuradan kesiyoruz. Kestik. Bunu da isterseniz torfa yatırın, isterseniz de şöyle bir vermikülite yatırın arkadaşlar. Ağzını da kapatın. Kapattığınız kabın da üzerine delikler açın, hava alsın. Bebek verecektir, çoğalacaktır. İsterseniz saksıyı, saksıya vermikülit koyun veya torf koyun. Menekşe üzerine koyun. Poşetle ağzını bağlayın. Yine yavru verecektir. Ufak havalanması için arada poşeti açabilirsiniz veya delikler açabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istedikleriniz olursa aşağıya belirtin arkadaşlar. Takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.